Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün telefonu Samsung olanlar için kolayca uygulamaları gizlemeyi göstereceğim sizlere. Bunun için uygulama yüklemenize gerek yok. Şimdi ana ekrandayım gördüğünüz gibi. Üstte Finder araması diye bir şey var. Onun yanında da 3 tane nokta var. Ona basıyorum. Burada birkaç tane seçenek çıkıyor. Buradan ana ekran ayarlarına tıklıyoruz. Önümüze böyle bir ekran geliyor. Şimdi en alta iniyoruz. Uygulamaları gizle diye bir seçenek var. Ona basıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü uygulama var. Şimdi hangisini gizlesem? Diyelim şu Play Store'u gizleyeceğim. Yaptım öyle. Uygula diyorum. Şimdi çıktı oradan. Şimdi çıkabilirim. Ana ekrana tekrar geldim. Play Store yok. Şimdi başka bir uygulamayı gizleyelim. Şimdi WhatsApp'ı gizleyelim. Gördüğünüz gibi WhatsApp burada. Tekrar yapıyorum. WhatsApp'ı bulalım. Ha, burada. WhatsApp'ın üstüne tıklıyorum. Uygula diyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi WhatsApp artık yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim.